Merhaba arkadaşlar. Yeni bir puzzle videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda Kral Şakir puzzle'ı yapacağız. Kral Şakir karakterlerini biz çok seviyoruz. Eminim siz de çok seviyorsunuzdur. Daha önceki puzzle videomuzda Hello Kitty puzzle'ı yapmıştık. Hello Kitty puzzle'ını izlemek isteyenler aşağıya açıklama kısmına videosunu bırakıyorum. Oradan izleyebilirler. Puzzle videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız mutlaka abone olun çocuklar. Vakit kaybetmeden hemen Kral Şakir puzzle'ımızı yapmaya başlayalım. Wow, Kral Şakir puzzle'ımız tamamlandı arkadaşlar. Ne kadar güzel bir puzzle'mış bu. Ben çok beğendim. Eminim siz de beğenmişsinizdir. Kral Şakir'in 5 ana karakteri tek bir puzzle'da. Çok güzel bir görsel. Evet, puzzle videomuz sona erdi arkadaşlar. Yeni puzzle videolarımızda görüşmek üzere. Siz de puzzle videolarını kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.